A grubu nasıl beslenmeli?
A grubu vejeteryen beslenmeli. Sadece A grubu. Yani A grubunun kırmızı ete karşı antikor üretme kabiliyeti var. Dolayısıyla da kırmızı et yememesinde yarar var. Hiç mi yemeyecek? Yediği zaman bol yeşillik alması lazım ki onun aglütasyon dediğimiz, yani kanı ağdalaştırmasını önleyici gıdalar alması lazım. Aksi takdirde bu yediği gıdalar, etin tamamı vücudunda ya yağ olur ya asit olur. Bunu önlemesi lazım.
Peki AB grubu?
AB grubu hem B hem de A antijenlerini içerdiği için biraz karışıktır onun sistemi. O yüzden onun antijenli, daha doğrusu ona uygun gıdaları tespit etmek biraz daha ciddi bir tahlil gerektiriyor. Onun da tahlilini yapmış durumdayız. Ve AB grubu hem A hem B olduğu için hem et yiyebilir hem de tahıl ürünler, zirai ürünler, tahıl dediğimiz cinsten beslenebilir. B ve 0 grupları ise daha çok etçil gruplardır. Yani 0 tamamen etçil gruptur. Mesela 0 grubuna zarar veren de tahıl ürünleridir. Yani bilhassa glutenli buğday vardır. O da onlara zarar veriyor. Zarar veriyor dediğim gerçekten nasıl ki mesela bir A kan grubundan olan birisine siz AB'yi veya B grubu kanı veremiyorsanız, çünkü o zaman A grubunun antijeni ona karşı antikor üretiyor. Aynı şekilde proteinlerde bir takım lektin dediğimiz yapışkan özelliğini taşıyan lektin dediğimiz kimyasal şeyler var. Bazlar var. Bunlar insan uygun olmayan kana girdiklerinde kanda bir ağdalaşmaya sebebiyet veriyorlar ve hücrelerin birbirine yapışmasına sebebiyet veriyor. Bu da kanın her yere gitmemesini önlüyor ve dokuların yıkılmasına, işte dediğimiz gibi pıhtılaşmaya, yoğun pıhtılaşmalara sebebiyet veriyor. Biz farkına varmadan vücudumuzu tıkıyoruz. Vücudumuzu öldürüyoruz yavaş yavaş o uygun olmayan gıdaları aldığımızda. Benim bu kitabın temel sistemi bir yani doktorculuk oynama işi değildir. Sadece motora uygun gıdayı bulma. Siz hangi motorsunuz? Yani motorsuz. Benzinle mi çalışıyorsunuz? Mazotla mı çalışıyorsunuz? Dizelle mi çalışıyorsunuz? Ve motor sisteminiz ne? Bunu tespit ettikten sonra diyoruz ki sen mazotla çalışıyorsun, mazot olan gıdaları kullan veya yakıt al. Veya sizin makineniz işte diyelim ki kurşunsuz benzinle çalışıyor. Siz ya bir seferde kurşunlu benzin alsam ne olur demiyorsunuz. İlla da gidiyorsunuz kurşunsuz benzin alıyorsunuz ve hatta onun da alıştığınız ofisten gidip alıyorsunuz. Çünkü temiz olduğunu varsayıyor. Ama biz bedenimiz için aynı hassasiyeti göstermiyoruz. Yani biraz şey ile, biraz mazot ile biraz benzini karıştırıp yesek ne var diyoruz. İşte insanlara öğrettiğim bu. Yani esasında Cenab-ı Hak bu bedeni hasta olmamak üzere var etmiştir. İnanın. Yani bu beden hasta olmak üzere var edilmemiştir. Tabii ki hasta olur. Tabii ki Cenab-ı Hakk'ın Şafi ismi kendisine müşteri bulacak. Ama Hata yapanı, yanlış yapanı kendisine müşteri seçiyor. Durup dururken insanı hasta etmez Cenab-ı Hak. Mükemmel bir sistem var etmiş. İnsan vücudu 8 iç bariyer taşıyor hasta olmaması için. Biz zorla yanlış antijenleri vücudumuza soka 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 bu vücudu 40'ta, 30 yaşında, 40 yaşında tüketiyoruz. Kalp hastası yapıyoruz, şeker hastası yapıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Halbuki Cenab-ı Hak diyor ki ben kuluma hiçbir zulmü murat etmedim. Ama bugün çıkın dışarıya %90'ı, insanların %90'ı hasta. Hastalıklarının sebebi bir, yanlış gıda yemeleri, kendilerine uygun olmayan gıda yemeleri.
O yüzden can boğazdan çıkar diyorsunuz.
İkincisi de mevcut gıdanın tabiatıyla oynanmış olmasıdır. Yani işte bu genetik çalışmalar üzerinde yapılan, üzerine bugün kullanılmakta olan gıdaların büyük bir kısmı Kur'an'ın ifadesiyle üzerine Allah'ın adı anılmamış gıdaya benziyor. Çünkü tabiatı değiştirilmiş. Çünkü kendisi olmaktan çıkarılmış. İşte o elma gibi. O elma son derece güzel görünüyor. Ama o elma tabiatıyla oynanmış bir elmadır. Halbuki sağlıklı görünüyor, çok güzel görünüyor. Benim dikkat çekmek istediğim bu. Yani.